Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta 3 tane çok güzel mini game'imiz var. Yanımda Eraten, Beyza, Begüm, Ahmet, Deniz, Furkan, Mert, Talha, Umar var. Şöyle ilk olarak K'ye zıp zıp diye bir haritamız var. Şöyle şimdi buradan mic alıyor herkes. Hatta Umar anlatsın.
Burada herkes mic alıyor. En sona ilk giden kazanacak ve ilk yıldız gücünü alıyoruz. Zıplayarak en sona ilk giden kazanacak.
Yani eğer ikinci yıldız gücünü alan direkt otomatik kaybediyor. <laughs> Sonra ikinci mini game'imize bakalım. Evet, şöyle bir tane de ücretsiz kutum var. Bir şey... Aa, Sutu dur dur. Burada Sutu geldi. Sutu'yu da şöyle şey yapalım. Aa. Bende Amber ne? Bir dakika. Şu an maxlayabiliyorum Amber'i. Aa, Amber'i dur dur. Amber'i maxlayayım şöyle. <laughs> Yıldız gücünü aldım. Amber'i 10 level yaptım. Maxladım. <laughs> Aksesuar kullanabiliyor. Aa, aksesuar kullanmak yasak. <laughs> Çünkü biz bir kere daha çekmiştik. Ne oldu? Tahmin edin, video iptal oldu. İkinci haritamız Koş diye bir harita. İşte burada herkes Bibi alıyor. Bibi ile geliyorlar. Birbirlerimize vurmak yok burada. Ben başta dediğim anda herkes bu teleporta girecek ve bir anda yürümeye başlayacaklar. İlk önce şöyle şöyle gidiyorlar dedin zaten. Şuradan da gidiyorlar ve buraya şöyle gittikten sonra burada da VS atıyor. Sona kalan kazanıyor Bibi ile. Sonra K'ye Survivor diye bir haritamız var. İstediğimiz karakteri alıyoruz. Sonra geliyoruz buradan atlıyoruz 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 falan. Şu teleporttan ışınlanıyoruz. Sonra tekrar teleporttan ışınlanıyoruz ve yeşil teleporta gidiyoruz. Sonra şu kemikleri kırıp kırmızıya gittikten sonra aşağıda bir yol var. Oradan giderken gaz olacak. O yüzden gazdan kurtulmamız için bir şey yapmamız gerek. Ama ne yapmamız gerek? Oradan direkt kaçacağız. 1000 can hasar verecek. O yüzden değişik olacak. Kalbe ilk ulaşan kazanacak. Hatta orada VS atarak VS atacağız.
Like atın.
Like aynen. Abone olun. Abone daha iyi.
Ve 150 bin abone yapın.
Discord'a gelin.
Kuzey'in kanalıma da 10.000 abone yapalım. Orada da çok güzel videolar gelecek.
Zıplıyoruz değil mi?
Evet.
Yani kesinlikle. Ben niye zıpla?
Aa, sonuncu olacağım.
Umar, Umar, Umar beni geçecek Umar.
O aksesuarı kim attı lan?
Ah! Ulti doldurmuş. Ulti doldurmuş. Umar beni geçecek. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hop hop. Öyle bir şey yok.
Ulti serbest mi?
Hayır, hayır. Ulti yok, ulti yok.
Aa, bitireceğim.
Evet Emre.
Hayır, hayır, hayır.
Gel gel.
Sonuncuyum ya.
Begüm helal lan.
Hayır Umar, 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 Umar ama Umar benden önce bitirdi.
Helal lan bana. Dur, orada kal, orada kal. Ben de oraya geleyim çünkü buraya düşüyor.
İkinci benim, ikinci benim, ikinci benim.
İkinci benim oğlum.
Hayır, ikinci ben uğradım. Savaş günü. Oo, bir dakika, savaş gününde giriş yok. What?
Bu maç daha bitmedi.
Hayır, maç daha
Savaşıyorlar.
Bir dakika, niye o zaman saymadı ki?
bitmedi ya.
Giriş yok diyor. Bak fotoğraf alın, fotoğraf sonra işimize yarar.
Yenildim ya.
Aga be. Koş şöyle bir herkes Bibi alıyor. Ben size başlayın dediğimde başlayacaksınız. Teleporta direkt gireceğiz, sonra zaten olayı biliyorsunuz. Herkes ilk önce ne aksesuarını alacağını biliyorum. Yıldız gücü, yıldız gücü pardon.
Arkadaşlar evet hani iç savaş çıkaracak.
<laughs>
<laughs> Üçüncü Dünya Savaşı. Şimdi durun, başlamayın. Herkes hareket etmesin, hareket etmesin, hareket etmesin. Ha.
Lan hareket etmeyin.
Buradan nereye gidiyorsun? Ben size başlayın dediğimde tamam mı?
Başlayın.
<laughs> Başlayın dedi. Ama bunlar haksızlık, önceden gitti ya.
Kendisi gitti ilk başta teleportu, sonra başlayın dedi. Ay Kuzey.
Kuzey o bir de vuruyor.
<laughs> Aa dur dur dur.
Kuzey.
Aa! <laughs>
Kuzey senin cani.
Hayır o.
Arkadaşlar vurmayın lütfen, öleceğim yoksa.
Daha kimseye vurmuyor. <laughs> Ben vurmadım ki.
Arkadaşlar Kuzey abimiz hile yapıyor.
Lan bir de vuruyor hala ya.
Kuzey öldürelim mi seni? Kuzey öldürelim mi?
Kuzey öldür.
Yok abi.
Kuzey vurma sakın.
Ah sen bana bunu yaptın.
Kuzey!
Ben öldürmedim bak, Eraten öldürdü. Eraten.
Arkadaşlar Kuzey'i öldürür müsünüz?
Eraten.
Aferin.
Aga öldürmek yok.
Kazandım.
Baştan abi, baştan baştan. Kim dermiş ya? Arkadaşlar hadi birbirinizi öldürün. Devam ki. Bak birbirimizi öldürmek yok.
Bu sefer ben kazanıyorum.
Tamam yok. Ye okey. Evet, Kuzey ile alfabeyi öğreniyoruz.
Hadi bakalım.
Şimdi ben başlayın dediğimde.
Telif ben.
Başlayın dediğimde.
Kuzey başladıktan sonra başlayın deme.
Başlayın.
Herkes gitti ya.
<laughs>
Bak Kuzey vurma Kuzey.
Ya aga öldük öldük
Kuzey vurma.
Öldü öldü.
sakin, öldük öldük.
Öldü. Tamam tamam, burada daha şey yapmayalım. Hile. <laughs> Oy, ikisini bir anda aldım. Evet hadi devam devam devam. Devam devam. Ha K'ye koş, dur dur, K'ye koştan çıkalım. Ben kendimi daldırdım. Ama nasıl birinci oldum be. Şimdi burada bir karakter alacağız ama hangi karakter alacağız? Duvar kırmak yok, atlamak yok, haberiniz olsun. İsterseniz karakteriniz hızlı koşsun, hiç önemli değil. Mortis almak yok bu arada. Bak zıplayan karakter, duvar delen karakter, hile yapan karakter yok. Tamam.
Ulti doldurmak yasak mı?
Yok.
Kuzey bir şey söyleyeceğim. Lazerle geldi.
Ha kanka. Başlayın diyorum. 3, 2, 1 başlayın. Aa direkt koş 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 koş.
Ulan Laskopat ben senin şansına ya.
Hop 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 hop, vurmayın vurmayın.
Bir kere vurdum ya, ulti doldurdum.
Dur dur dur, kimse vurmasın,
Ya vurmayın.
Oha.
kimse vurmasın, kimse vurmasın, öleceğiz yoksa. Aa Doruk akıllı. Aa dur.
Bana biri vurdu, öldüm.
E kanka be, o zehir salan kim?
Aa, pardon ama. Mecburdum kankacığım. Yani kırmak için.
Mert kafama vurdum Mert.
Bu sayılmaz ki kanka.
Bir dakika ben gidemiyorum. Kuzey sen neredesin?
Abi Sutu yasak. Bak Mortis yasaksa zaten direkt otomatik öyle giden karakter yasak.
Oğlum. Kanka sütü yasak demediniz ki. Ulti doldurmak da serbest
Evet.
Ne bileyim ben Sutu'yu kanka bugün geldi ya.
dediniz.
Ya ulti doldurmayın.
Yapacak bir şey yok.
Ulti doldurmak var kanka.
İyi bir karakter daha yasaklandı arkadaşlar. Hepimiz bence 8 bit alalım.
<laughs> Benim aklıma bir tane karakter geldi.
Search alabiliyor muyuz?
Hayır. Hadi devam. Birbirinizi öldürmeyin. Bir kere vurun.
Ulti kullanmak serbestse ben mükemmel bir karakter aldım.
3, 2, 1 başla. Kanka Furkan.
Başlayayım.
<laughs> Neyse zaten bir süre sonra.
Ulan yazık lan, arkada kaldılar.
Tamam ben ultimi doldurdum. Daha vurmuyorum. Daha vurmuyorum. Bu arada ilk ortaya giden değil, haberiniz olsun. İlk birbirinizi öldürmek kolay. Işınlanan karakter yok dedik.
Işınlanmadım ki, atladım.
Aa ya yavaşlatmayın abi ya. Abi şike var. Şike. Dur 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 daha öldürdünüz öldürdünüz. Ah. Yanlışlıkla Öldürdüm. Dur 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 dur. Mert senden ulti kasacağım. Hayır bir dakika. Ya Allah bismillah. Atsın.
Kuzey'e geçemeyeceğim.
Ama Furkan ya.
Yeah, aldı.
Abi Furkan'ı odadan at.
Hem de bana Meksik yasak diye bir şey söylemedi.
Herkes aynı karakterle kalsın. 3, 2, 1, başla. Abi ben hareket edemiyorum. Ha ama ya abi o aksesuar koymak yok. O bir kimdi?
Ya bak vuralım.
Arkadaşlar durun yolu açayım.
O bir alan kimse onu da at. Kanka hile yapılıyor ya. Ben taktik yap. Ama duvardan atlayan karakter yok diyorum.
Ben yine öldüm.
Sen beni takip ediyor.
Ben yine öldüm.
Baştan yapacağız. Kanka duvardan atlayan karakter yok. Şu yavaşlatmayın bir de birbirinizi. Hadi Mert öldür hadi. Öldür öldür. Hayır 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 hayır. Of, ya ama ulti de olmasaydı alıyordum.
Poco yasak mıydı?
Poco yasak değil ama herkes aynı karakteriyle kalsın. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. 3, 2, 1 zaten direkt hop. Ben bir kere vuracağım. Sadece bir kere. Tamam.
Öldüm.
Yanlışlıkla Eratan <laughs> doğru öldürdü. Tam daha kimse vurmasın. Ben bir tanecik mermi vurdum.
Beni öldürdün. Beni öldürdün.
Vallahi kusura bakma lan, bilerek yapmadım.
Ben daha kimseye vurmuyorum.
Yok kusura bakmam da. Yani ne bileyim.
Atlayabilir miyim? Atlayabilir miyim?
Atlama yok yok.
E o zaman ultimin ne manası var, siz kullanabiliyorsunuz.
O, duvardan atlayan karakter yok. Bu arada önüme geçmeyin. Önüme geçerseniz yanlışlıkla sizi ulti atabilirim.
Evet sen öldün.
Ya Leon ya, ben gelmiyorum bana.
Ve tamam hadi. Öldürdüm tamam. Hadi gelin gelin gelin. Hop.
Ya Kuzey oradan vurmak var mıydı?
Kanka ortada vs atacağız ya.
E sen ortaya geçmeden vurdun.
Kanka ben ortaya geçtim.
Yo.
Tamam. Tamam kendi öldü.
Ya köşeye geçeyim dedim.
Hadi bakalım. Eğer onlar gelemezse bu arada ben kazanıyorum. Gelmek zorundasınız da karlanarak çok yanlış bir hata yaptım. Bu haritayı da ben kazandım. Evet kanka ölebilirsin. Çünkü öleceksin zaten.
Kuzey arabadan çıkayım mı? Biri arabadan çıkarsan 50 lira vereceğim diyor. <laughs>
<laughs> Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Daha çok böyle mini game videoları istiyorsanız bu videoya like atıp yorum atıp kanalıma abone olduktan sonra zil butonunu açmayı unutmayın. Kuzey kanalıma da abone olup Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bay bay.